Evet, ilk günümüzü geride bıraktık. İkinci gün gezmelerimiz başladı. Elbette ki gezmeler kapı kapı olsun, olmasın demiyoruz. Olsun, mutlaka olsun. Çünkü bu bayramlarda en azından biz akrabamızı, eşimizi, dostumuzu hatırlayalım. Unutmayın ki sıla-i rahim dediğimizde sadece akrabayı kapsamamaktayız. Komşumuz da bunun içine dahildir. Baba dostlarımız da buna dahildir. Annemizin, çevremizin, bütün o sevdiklerimizi hatırlama günleridir bunlar. Ama unutmayın ki her gittiğiniz kapıda size güzel ikramlarda bulunacaklar. Sizi reddetmeyeceğiniz, kıramayacağınız kişiler ortaya çıkacak. Onun için o kapılara giderken lütfen birazcık, birazcık böyle hafif tok gitmeye ihmal etmeyin ve belki yoldayken bir hurma, bir incir ağzınıza atmayı unutmayın ki gittiğiniz kapıda en azından gözünüz aç gitmeyesiniz. Yani size ikram edilen o e, ikramlıkları, iltifatları, evet tadına bakmış olsanız da bir gözü aç olarak tadına bakmak var. Bir de dediğim şekliyle gözüne e, tadına bakmak var. Yani birazcık tedbir alaraktan misafirliklere gidersek o misafirlikler nedir? Böyle bir yıkım unsuruna dönüşmemiş olur. Çünkü biz bir gün içerisinde on kapı dolaşıp on kapıda da kıramayacağımız insanlar yüzünden et, sarma, tatlı diyerekten de oradan çıktığımızda evimize maalesef böyle yıkık bir vaziyette dönmek zorunda kalıyoruz. Lütfen bugününüz keyifli ve daha çok akraba ziyaretleriyle geçsin lütfen.